Selamünaleyküm arkadaşlar. Selamlar olsun. Hayırlı günler olsun. Nasılsınız arkadaşlar? Allah iyilikler, sağlıklar versin. Rabbim güzellikler versin. Evet arkadaşlar. Benim gelinin kardeşinin doğum günü varmış. Ona poğaça yapıyor.
Anne.
Kardeşler anlaşmışlar. Oraya gidecekler bu akşam. El altını ne koydun?
Bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı sıvı yağ, iki yumurta akı,
Anne ben yapayım mı?
Bir bardak ılık su, bir bardak süt, iki yumurta. Yumurtanın akı mı?
Hı.
Akını içine kırmış.
İki tane kuru maya.
Üstün kırmızı aman sarısını da üstüne sürecekmiş arkadaşlar.
Ya anne ben ne yapacağım ama? Ya anne ben ne yapacağım?
Bir bardak ılık su, bir bardak ılık süt, bir bardak sıvı yağ, öyle mi?
Ya anne ben ne yapacağım
Bir bardak sıvı
Ama
ama?
yağ, iki tane
saç gidecek, yapma.
Yapacağım.
yumurtanın akı
Yumurta akı, iki tane kuru
Ya anne ben ne
içine.
maya,
yapacağım?
Hayır aşkım sen sürme. İki tane yumurtanın akını buna, sarısını da üstüne sürecekmiş.
Ya anne ben ne yapayım?
Aldığı kadar da un.
Ya anne ben ne
kuru maya.
Ha, bir paket, bir kapat, bir, aman
yapacağım?
İki paket at.
iki mi?
Hı.
İki pakette birer kiloluk hani mayalar oluyor ya, bir kilo,
Aa, ben ne yapacağım anne?
Fazla olsun.
bir kilo un için mayalar.
Babamın eli o. O babamın eli kaç.
İki tane ondan katmış arkadaşlar.
Anne senin babamın eli.
3 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı da tuz at.
3 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı tuz, öyle mi?
Hı hı.
Anne ben de yapacağım. Ben de yapacağım.
Hayır hayır.
Ya anne ben de yapacağım.
Malzemeleri ben yeniden sayıvereyim arkadaşlar size.
Ne?
Zümrüt susar mısın?
Ya ben de yapacağım.
Kızım bir şey gider, toz gider içine.
Zümrüt bak insan içine çıkacak Zümrüt.
Bir bardak ılık su, bir bardak ılık süt, bir bardak sıvı yağ, iki yumurtanın akı içine, sarısı üstüne sürecek.
Ya ben ne yapacağım? Niye anneme izin veriyorsun bana vermiyorsun lan?
İki paket maya,
Ya anne ben ne yapacağım?
birer kilo un için hani olan mayalar var ya arkadaşlar, küçük maya şeyler, paket. Onlardan iki tane. Zümrüt yapma aşkım. İki tane ondan. Bak bak. Ay! Zümrüt!
Bak. Tamam mı?
Ama sen Allah her şeyi bir elini sür, her şey.
Ama şimdi bekle. Şimdi dökme, bekle.
Her şeyi bir elini sür.
Bekle. Bak bekle dedim. Bekle.
Dur alayım kaşığı.
Tam elinde hazır dursun. Dökme. Bak sakın dökme.
Dökeyim mi?
Dur önce bunu giydirelim. Dök.
Zümrüt Hanım ne yapıyorsunuz?
Hem poğaça yapıyoruz.
Poğaça yapıyorum de. Dayımın doğum günü vardı.
Dayım doğum günü var.
Hadi ver.
Dayın doğum gününe mi gideceksin?
Vereyim mi?
Ver.
Atayım mı?
At.
İçine mi?
Azıcık daha at. Dayıma sürpriz yapacağız de.
Dayıma sürpriz yapacağız.
Poğaçalar, kekler senden mi? Ya pasta kimden?
Teyzemle.
Teyzemden.
Pastayı da teyze mi alıyor?
Hı hı.
Bekle bekle atma.
Tamam.
Atmıyor.
İçecekler kimden?
Babamdan.
Babamdan.
İçecekler de babandan mı? Tamam.
Yemekler? Dedemden.
Yemekler de annenden.
Anneannemden. Yemekler anneannemden. Yiyeceğim bir tane. Ay yiyeceğim ben.
Hadi dök.
Öyle lap tak dökme. Şöyle sepeleye sepeleye döksün ya.
Sebeleyim mi?
Sen benim elime dök.
Bu kadar dök.
Sen telefonla diye orada oturuyordun. Sen şimdi ne ara geldin de karıştın buraya? He?
Dökeyim mi? Anne ben oraya dökeceğim ama.
Dur iyice yedirelim onu.
Sen yorma sonra.
Dökme annen dök deyince dökersin. Dökme.
Ver elime.
Hayır ama oraya dökeceğim ama.
Hayır elime ver Zümrüt. Sen bu tarafa da dök. Dök.
Acaba bunu aklı erince de yapar mı ki bu?
Kaçar o zaman. Değil mi Zümrüt?
Hı.
Aklın gelince de yapar mısın kızım? Aklın gelince benim işim var diye kaçarsın. Sürme elini.
Hayır o kadar çok atma.
Ama anne yapacağım ama. Tamam bir küçük yapıyorum dökmeyeceğim sonra.
Tamam elime ver. Bak gittikçe yapışmıyor onu elime ver.
Anne ama yapacağım.
Hamur ver. Tamam ver. Elime dök elime.
Hadi aşkım hadi dök ve anne ve döksün. Hadi yavrusun da kaldırsın.
Sen yor ben.
Tamam başka atma yeter. Çok geldi bırak.
Sen yor ben de kalk.
Atmayacağız artık atmayacağız hayır.
Ne kadar un gitti belli.
Hayır.
Şey malzemeni aldığı kadar değil mi la?
Aldığı kadar işte meme yumuşaklığı kadar.
Anne hayır anne.
<clears throat> Malzemenin aldığı kadar un, meme yumuşaklığı kadar şey yumuşaklığında olacakmış hamur.
Anne.
Onu sakın dökme Zümrüt.
Tamam dökme artık kızım, sert olur bir de sert.
Dökmeyeceğim.
Babam beğenmez.
Bitti mi?
Bu poğaçayı kim yaptı der baban. Artık dökme bak tamam onun yumuşaklığı. Allah Allah. Sen ne yapıyorsun ya? Zümrüt. Hadi kalk elini yıka artık. Kalk.
Annem yardım edeceğim.
Tamam ettin işte yeter. Elini yıka hadi.
Ben yoğurayım mı?
Yoğurdu işte tamam.
Yardım ederim. Rengi.
Kabaracağım şimdi bu.
Yoğuracağım.
Güzelce örttük işesin var çabucak. Zümrüt elini sürme aşkım tamam ya.
Ben de yağlayayım mı?
Hayır hayır hayır. Tamam bırak.
Tamam ama sen yoğuruyorsun.
Allah'ım. Kız tamam yeter artık yeter.
Ama annem yapıyor. Ben de yapacağım.
Her işin içinde var. Her işin içinde var.
Anne ya. Birazcık yaptır.
Çiğdem ablan kaç günden beri gözükmüyor. Hasta galiba hasta. Sana hiç yorum yazmıyor.
Dur. Dur bırak artık.
Anne. Dökeyim mi ben? Tüm dakikada Galatasaray.
Tamam üstünü kapatacağız artık bırak.
Tamam artık. Tamam Ela kaldı. Allah aşkına şunu artık kaldı. <laughs> Şimdi.
Atma sakın ona. Hayır hayır bırak bırak.
Hayır, tamam artık tamam bırak tamam.
Bırak.
Tamam artık tamam.
Şimdi ben Galatasaray.
Aşkım tamam artık tamam annen yoğurdu tamam.
Ben ne yapacağım?
Resmin var anne.
Yan tarafa al dedim şey örtme şeklini yoğurdun ağzını kapatmıyor. Dur ben verem dur Ela. Onu şey yan tarafını yapıyor. Dolap poşeti yok mu orada? Dolap poşeti varsa dolap poşeti getir.
Çöp poşeti de var içeri.
Olur. Evet yoğurdu arkadaşlar. Birazını Zümrüt yoğurdu. Birazını annesi yoğurdu. <laughs> Bakalım işte nasıl olacaksa poğaça.
Bırak. Bırak.
Göreceğiz artık.
Ya bak tamam elleme artık Zümrüt.
Tamam hadi yeter yeter yeter. <laughs> Yeter.
Anne!
Bak yeter artık Zümrüt taşmayacak ama bırak bak.
Ama sen yapıyorsun.
Tamam bırak.
Neyse kapatın artık hadi üstüne.
Babam altın gibi bozuyor. Diğeri kardeşimin olsun, diğeri benim olsun. Babam da eli olsun.
Bakın, abone olun, yoruma atıyorum. Sen böyle böyle yapıyor musun? Evet. Yapıyorum. Yaparsan eğer sana sürpriz vereceğim. Annem de yapıyor. Annen yapıyor mu senin? Senin anne, senin anne. Evet, yapıyor. Nereden biliyorsun? Bilirim nasıl oluyormuş. Bilersen ben sana karışırım. Nereye gidersen onu kaşırız. Nereye gidiyorsan o beni olursanız sana sürpriz vermem. Nasılsın arkadaşım?
Biz iyiyiz, siz nasılsınız?
Biz iyiyiz. Siz nasılsınız? Biz de iyiyiz. Siz nasılsınız? İyi, biz de iyiyiz. Söylemiyorum. O şimdi asker.
Kim asker?
Sensin. Babam erkek diye. Sen şimdi asker. Babam asker. Şimdi o gibi Galatasaray. Babam Galatasaray erkek, erkek oldu. Babam Galatasaray diye erkek oldu. Anne, ne yaptın ya? O zaman bu da benim. Şimdi o gibi Galatasaray babası.
Onu da ver bana. Bu da küçük bak, bu da senin, tamam mı?
Yiyeyim ben ama pişirince.
Pişince yersin.
Anne bak, bir şey yapmayacağım. Yemeyeceğim, tamam mı? Yarın bile.
Kadınların sesiyle o zaman.
Sen sesini. Oo, telefonu seçiyor.
İyi ki doğdun Samet. Ama iyi ki anam doğurmuş.
Samet bir yana gel. Abi şöyle şöyle.
Zümrüt hadi sen eve çık, eve çık, eve çık kızım. Eve çık aşkım.
Samet gel bir
Üç kardeş. İki kız bir oğlan. Evet, doğdunuz dumana. Ay! Ama çocuklara dokunur. Ama çocuklara böyle deme. Ay! Öf, hava. Uşaklara dokun da böyle de. Ay. O araba peşinde.
Hocam nasıl?
O araba peşinde. O araba peşinde. Samet iyi ki doğdun.
Sağ olun.
Allah'ım bir dahaki yaşlar gene ersin oğlum. Paşam.
Samet doğum günü kutlu olsun. Yeni yaşın mutlu olsun.
Çocuğun çoluğa çocuğa karış dedeler ol. Bellerin bükülsün.
Hadi Allah'ım canavar gibi bu kız nasip etsin. Hayırlı
Anacığım canavar gibi.
Hadi.
Hava serinden nasıl duaymış öyle. Uşağı yer bir de canavar gibi olursa.
Anacığım baba patlar sen ne yapıyorsun?
Oğlum gel.
He?
Allah Allah.
Samet, meşale filmi Yok yok.
Gel oğlum gel, ne oldu?
Anne atma onları, patlar bir de.
Onu koyuverim. Gel Eylül gel. Aşkım gel.
Ay duman bana dokundu.
Hadi geçin. Oraya bak oraya.
Buraya bak.
Oraya bak. O tarafa bak.
Can çeksin ondan sonra Ayten abla o çeksin.
Oğlum fotomontaj fotoğraf çekiyor.
Hadi bakalım.
Geç hadi. Anne siz
Büyük gel. Çekin. Söyle ne? Siz çekin, video çekeceğiz gel.
Siz çekin diyor.
Sırayla.
Gül.
Eylül sen de git dayın kucağına.
Git.
Sen de geç.
Koş. Ayten abla dur çeksin, sen de gel. Sen de gel.
Yeni kızlar.
Kızım o elinde şeker var lan. Bak. Eylül. Eylül bak oraya bak oraya. Acı koku. Anne kağıtı gelen yoğuşmuş.
Alparslan sen çıkmayacaksın.
Kağıdı soy, kağıt ona bak kağıt.
Gel Eylül.
Sen de gel Zeynep.
Aynen.
Evet.
Eylül gel, Zeynep gel, şey Zümrüt gelsene.
Şu hiç çekilmedi.
Hepsinin gözleri bir yere mi?
Oğlum
sen tek olarak çek.
Hepsinin gözleri bir akrabalık var ki bunlar.
Sen bir tek çek öyle diyor.
Aynı imalathaneden oldu olmasın?
Sen nereye buldun bunları kız?
Ezgi çeksin Doğuş, siz de girin canım işte.
Doğuş.
Gel.
Geleceğiz.
Sen de İbrahim nerede? Deden nerede? İbrahim nerede?
Dikkatli bakın gülmeden. Ben sen gülerim.
Gidiyor.
Ben güldüm yedim de.
Nereye gitti?
Hocaya gitti ya. Nasıl?
Öyle vallahi.
Gel Doğuş.
Bakkalların yanına.
Gel.
Eylül
Ezgi çeksin de gel. Çeksin gel.
Ezgi çeksin.
Eylül'ün aldı mı? Dayım kucağına gitmiş oraya.
Ezgi böyle yan al, tamam mı?
Gel cancağızım.
İbrahim nereye gidiyor? İbrahim alışma.
E sen nereye gidiyorsun?
O gitmez.
Nereye gidiyorsun bu? Oran beri çekilmeye.
Pembe. Kurtlar Vadisi.
Tamam.
Paşa
Ne güzel bakıyorsunuz kız.
Onda gel gel. Çağır onu böyle.
Biliyorum. Yok yok. Sandalye bak. Bak ya gel sen gel.
Evet canlar, misafirliğimiz bitti bu kadar. Herkes sağlığı evine gidiyoruz. Hayırlı akşamlar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
Hadi oğlum bak lan. Ayaklarına bak.